Bence kesin aşık. Kesin.
Telefon testi yapalım.
O ne be?
Aşık olan kadın veya erkek hiç fark etmez. Eğer aradığında pat diye açıyorsa ve heyecanlı konuşuyorsa o adam kesin aşıktır.
Hmm.
Hele de sabah sekiz buçuğsa kesin aşıktır.
Tamam. Hadi deneyelim.
Ara.
Arıyorum.
Hoparlörü de al.
Hadi bakalım.
Kim arıyor ya? Asya arıyor.
Asya mı?
Asya arıyor abiciğim. Oğlum Hakan.
Hayır, hayır.
Tamam.
Açmayacaksın.
Ya ver şunu.
Bir kere çaldı açmadı.
Uyuyor da olabilir. Sonuçta set onda yani daha var. Belki uyuyor.
Yaklaşma.
Hakan kız arıyor. Açmam lazım, ver şunu.
Niye kardeşim? Ha niye, niye? Sen aşık mısın da ilk böyle çalar çalmaz açacaksın telefonu?
Oğlum ne alakası var? İş arkadaşım benim. Kız beni arıyor. Bir şey söyleyecek belki, ver.